En çok hangi meslek grupları dediğimiz zaman aslında şirketlerdeki eğitmen noktasında insan kaynaklarıyla ilgilenen ve insan kaynaklarıyla ilgili eğitim çalışması yapan arkadaşlarımız bu konuda ciddi anlamda talepte bulunabiliyorlar. Ama ağırlıklı olarak baktığımız zaman eğitim sektörüne de aynı şekilde, yani bu eğitimleri alıp kendi öğrencilerine, kendi işte velilerine ya da kurum içinde bu eğitimleri alıp hayata geçirmek isteyen arkadaşlarımız da var. Bana soracak olursanız bu eğitimleri en çok hangi sektör istiyor şeklinde, yani eğitim alanlara baktığımız zaman aslında yelpaze çok geniş. Yani ev hanımından tutun bu eğitimleri almak isteyen, üniversite öğrencisinden tutun, şirkette çalışanlara kadar tutun, emekli olup da ben şu anda geçmişte öğrenmiş olduğum bilgilerimi sektörümle ilgili danışmanlık yapmak istiyorum. Aynı zamanda bunları NLP ile beraber yoğurup kişilere de koçluk yapmak istiyorum kısmında emekli olan kişiler de var. Yani kişinin aslında eğitim almak isteyen kişinin kendisine bitiyor olay. Sektör sektör ayırsak böyle şu sektör çok alıyor ya da şu sektör az alıyor diye bir şey söyleyemeyebiliriz. Yani sporculardan tutun ev hanımına kadar geniş bir yelpaze var. Ama ağırlıklı olarak ben şöyle bir şey görüyorum. Yani benim gördüğüm şu, firmadaki çalışanlar özellikle bunu istiyor. Neden istiyor? Verimlilik ve karlılık. Yani biz verimli olmamız gerekiyor ve karlılık noktasında hayata geçmemiz gerekiyor. Öğretmenler çok yoğun istiyor. Öğretmenlerin şöyle bir talebi var. Yani ben bu eğitimleri alıp aynı zamanda öğrencilere koçluk yapmak istiyorum. Yaşam koçu olmak istiyorum. Beraber de bu bilgileri hayatıma geçirmek istiyorum şeklinde iki gruptan bana gelen yoğun talepler var. Ama yeri geliyor ev hanımı da diyor ki ben de kendimi yetiştirmek istiyorum. İnsanlara katkıda bulunmak istiyorum. Ev hanımı olup bu eğitimlere başlayıp arkasından üniversite eğitimini tamamlayan kişiler de var.